Herkese selamlar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere bugün umuyorum hoş geldim. Nicedir şöyle kendimi göstererek bir video çekmemiştim. Benden bu kadar hızlı da video beklediğinizi düşünmüyorum. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Daha hızlı gelmemle alakalı. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ee, şimdi üç Ekim ile on Ekim arasında biliyorsunuz İstanbul, Ankara bir programım var. Önemli bir program. O süre aralığında video ne yazık ki gelemeyecek. on Ekim'den sonra fırsat bulursam atacağım, yani böyle olacak. Dolayısıyla hemen yeni bir video çekmek istedim ve bu videoda da kendimi göstermek istedim. Ee, uzun bir aralık gelemeyeceğim için. Belki bir tane daha video çekerim ama hatta niyetlenelim buna burada. Tamam mı? Üzülmeyin, gidip geleceğim. Benim de çok yoğunluğum var. Şimdi bugün sizlerle biz aklımdaki kişi açılımı yapacağız, tamam mı? Ee, odaklanacağız sarı desteğe ama her şeyden önce biliyorsunuz olumlamalar yapıyoruz. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediğiniz bu videomu o zaman geçerli olacak bu enerjiler, buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına da ayrıca niyet ediyorum. Evet. Şimdi lütfen aklınızdaki insana odaklanın. Ben de kartlarımı sizlerin enerjisine sokayım her zamanki gibi. Evet. Haydi bakalım neler olacak. Bir öğrenelim. Hmm. O kadar fırlıyor ki kartlar. Tabii kartları gösteremiyorum şu anda size. Evet sevgili aklınızdaki insan, sevgili aklımdaki kişi uçuyor. <laughs> Şaka gibi. Nasılsın? İyi misin? Bir söyle bakalım. Nasıl gidiyor? Gitmiyor. Biliyorsunuz ki çift deste kullanıyorum, ee, okumalar yaparken. Daha detaylı bilgi çektiğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki insan enerji olarak hiç iyi değil. E, hatta şöyle kendi gözlerinizle görün. Uykusuzluk, takıntılı bir ruh hali, e, bir yerden gitmek zorunda kalmak, hayatıyla ilgili aniden bir değişim yaşaması, hayatın aslında altını üstüne gelmesi diyebilirim burada, e, enerjisinde. O kadar kayıplar verdiği bir dönem ki maddi manevi çok ciddi kayıplar veriyor. Belki hastalıklar var işin içinde, aile bireylerinden biri olabilir, kendi olabilir.
Taşınmak zorundadır, iş değiştirmek zorundadır. Her şey çok hızlı değişmiştir hayatında ve hiçbirine, e, kont-, hiçbirini kontrol edememiştir. O yüzden, e, zihin olarak o kadar takıntılı, mutsuz, ümitsiz bir modda ki Rabbim ne olursa olsun, e, yardımcısı olsun diyelim. Her ne kadar bu kişiye bazılarına kızsa bile şu an var olan enerjisi çok kötü. E, biliyorsunuz zaten Ekim ve Kasım ayında herkesin hayatı çok değişebilir ve aklınızdaki kişinin hayatı da şimdiden değişmeye başlamış gibi. Bu sadece bir nasılsın sorusu ama nasılsın sorusundan bile psikolojik olarak iyi olmadığı, e, akli olarak da çok iyi davranamadığı, dengesiz davrandığı, aşırı uç duygular içerisinde gidip geldiğini söyleyebilirim. Daha nasılsından bile bu çıkabilir. Diğer sorularda biz bunu daha çok irdeleyeceğiz tabii ki, size karşı duygu düşüncelerinde örnekse anlayacağız sizinle ilgili mi, bir başka şeyle ilgili mi olduğunu. Peki aklınızdaki insana bir soralım bakalım. Aklınızdaki insanın size karşı düşünceleri nedir? Düşüncelerini bir görmeye niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor? Aklından ne geçiyor? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Mantığı ona ne söylüyor? Ne düşünüyor? Aklınızdaki insanın size karşı düşünceleri, mantığı. Aman. <laughs> Allah'ım. Oo. Bakın. Aklınızdaki insan daha ne düşünüyorsun demeden karmaşık düşünüyorum. Kendi içimde kavga ediyorum. Aklım senin için başka bir şey söylüyor. Kalbim başka bir şey söylüyor. Çevrem başka bir şey söylüyor. Ve ben artık, e, ne yapacağımı, ne düşüneceğimi şaşırmış durumdayım. E, mutluluk maskesi takıyorum. Her şeyi ardıma atıyorum. Her şeyi ardıma atıyorum. Hareketsiz kalmaya çalışıyorum. Gizli kalmaya çalışıyorum. Ketum kalmaya çalışıyorum. Ee, dışarıya duygularımı belli etmemeye çalışıyorum. Fakat kendi içimde resmen bir savaş veriyorum. Seni nereye oturtacağımı bilmiyorum. Seni kalbime mi otur-, oturtayım, mantığıma mı oturtayım, dışarı mı atayım, e, kafamın içinden dışarıya mı atayım bilmiyorum. Bildiğim bir şey var ki ben ne seninleyim ne sensizim. O kadar çok elim kolum bağlı ki ve sana karşı duygularım yok değil. Bir kupa kralı var burada. Duygularım yok değil. Ama Benim bunu dışarıya vuramama sorunum var. Benim kontrol takıntım var. Neye dayanarak bunu söyledin Mısra? Çünkü Kupa Kralı'nın altına bir imparator veriyor arkadaşlar. Yani duygularını kontrol ediyor manasına gelir. İmparator kontrol, mantık. Ama o kadar garip iki tane kart çektim ki yan yana. İmparator, İmparatoriçe. Kendi içinde bir yerlerde sizin ona çok benzer olduğunuzu, çivi çiviyi söker derler ya, öyle bir hadisenin içinde olduğunuzu da biliyor. Ee, yani size öyle çok güçsüzsün, hayatımda işte bir yerin yok gibi değil de sen de benim kadar güçlüsün. Kimseye ihtiyacın yok. Ee, çok güçlüsün, ayaklarının üzerinde duruyorsun ve seni kontrol edemiyorum. Seni de kontrol edemiyorum. Çünkü sen adalet istiyorsun. Ama ben istediğim zaman geleyim, istediğim zaman gideyim. İmparatorda olabildiğince bencilce bir davranış vardır. Ve Kupa Kralı da çok iyi bir manipülatördür. Sizi manipüle eder. Ee, bunu imparatorla birleşmiş bir Kupa Kralı'nı düşünecek olursak, e, daha da ben merkezli bir hal alabilir. Ama düşüncelerinde siz imparatoriçe misiniz? İmparatoriçesiniz. Ben bunu bilir, bunu konuşurum. Bunu kaydaya aldım, diğerlerini kaydaya almıyorum hadi. Hiçbirini kaydaya almıyorum. Bir tek onu kaydaya alıyorum, onu alıyorum, onu kabul ediyorum sizin yerinize. Daha da başka bir şey görmek istemiyorum. Ama bakın daha nasılsın da bile aslında açılımın ne yöne gideceği belli oluyor. Nasılsın da da gayet dengesiz, ikilemdeyken burada da karakter ikileminde. Size karşı ne düşünüyorsun dediğim zaman bir tarafım sana kupa kralı, bir tarafım imparator diyor. Ama seni de kontrol edemiyorum. Bu da beni bozuyor diyor. Bozar. Biraz bozsun. <laughs> Sizi kontrol edemesin. Siz aynen bu şekilde devam edin. Çünkü imparator geliyorsa tarot açılımlarınızda aklınızdaki kişi için not düşeyim. Kaçacaksınız, kovalayacak. Başka çaresi yok yani bu işin. Ne zaman ki ona sıcak davrandınız yok olur gider. Ne zaman ki açıkçası hani kötü davrandınız, o zaman siz değerli olursunuz. İmparatorun karakteri bu. Ve sizi kontrol edemesin. Evet, doğru noktadasınız. Düşüncelerinde bile bu kadar yoğun bir düşüncesi var hani. Bakalım duygularında ne söyleyecek? İtiraf et. Seviyorum de. Aşığım de. Hadi bakalım, seviyor musun beni? Aşık mısın bana? Kız ne zamandır söylemiyorum ben bunu ya. Hep derdim ya, beni eskiler bilir yani. Seviyor musun beni? Aşık mısın bana? Aşıksın bana. <laughs> Direkt böyle bilinçaltına atıyorum bunu.
Hadi bakalım. Aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? Seviyor mu? Aşık mı? Bu konu hakkında dürüst bir cevap almak istiyorum ben. Aklınızdaki insanın size karşı duyguları nedir? Ne hissediyor? Şaka! Ne geldi? Gelen kartı yüzde doksanınız tahmin etti benim sıfatımdan. Zirvede bırakıyorum. Videoyu kapatıyorum ve şimdi gidiyorum. Bu zirvedir. Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Direkt burada verdiği imparatoriçeyi verdim. Siz teksiniz, bakmayın. Yani sizin dışınızda bu kişiye tahammül edebilecek çok kişi yok. Siz hayatında bir numara olmuşsunuz. Gelmiş geçmiş ona en emek veren kişi, en çok fedakarlık yapan kişi olmuşsunuz. Ve sizden duygusal olarak çok etkileniyor. Ne oluyor? Ee, ve böyle bir aşıklar imparatoriçenin yanına. Ay kız, bir şey diyeceğim. Büyücü var. Ee, bu Ekim tutulmaları size yarayacak gibi duruyor. Çoğunuza. Dürüst ol. Seviyor musun? Seviyorum. Düşünüyorum. Telepati yapıyorum. Ee, zihnimden seni atamıyorum. Neden seni düşündüğümü, neden sana bir şeyler hissettiğimi bilmiyorum. E ölüm. Bitirmem lazım seni. Niye? <laughs> Niye? Niye bu aksiyon? Niye bu çaba? Ee, burada yani bu kadar güzel kartlar varken niye böyle bir ambiyansı bitirmek ister? Hayret bir şey. Ee, duygularını bir de kırmızı desteden de almam lazım. Bak o kadar heyecanlandım ki bu desteden duygularını çekmedim. Bir de buradan söyle. Seviyor musun? Burada da işte nedenini sana söyleyeyim dedi. Yalnız büyücüden de şöyle aşırı bir telepati var. Aynı anda birbirinizi düşünüyorsunuz. Yalnız kişinin kibir, ego ve gurur problemi çok var. Böyle olunca da tabii adım atmak konusunda ya da bir ilişkiye başlamak konusunda hayli gurur yaptığını söyleyebilirim. Kadınlara karşı olan bir öfkesi var. Bir yarası var. Anne kaynaklı bir yara olabilir. Bir kadın için de bunu niyet edip izliyorsanız belki de yine anne yarası vardır. Fark eden bir şey yok yani kimin için niyet ettiğinizin. Anne yarası. Ee, oradaki biraz sevgisel problem, bağlılık problemleri. Ne alaka diyeceksiniz? İnanın anne babayla olan ilişki kişinin şu anki ilişki yaşam tarzına çok bağdaşıyor. Ee, zaten anneden babadan karma geçtiği için.
Korkuları çok yüksek derecede. Ee, ve bağlı olduğu bir şey var bakın. Bir tercih yapmalı. Ama tercih yaparsa da ne olacağını kestiremediği için korkuyor. Hep bir konfor alanında kalıyor. Bir şey diyeyim mi? Son iki açılımdır. Çok kötü geliyordu kartlar. Ve şu anda sanki son iki açılımdır hiç kötü gelen o değilmiş gibi. Bayağı adım atarak gelmek istiyor. Ama size ne dedim ben? Olmaz denilen olur, imkansız denilen imkanlı olabilir şu önümüzdeki iki ayda diye. Hakikaten bazılarınızdan mucizevi haberler alacağıma inanıyorum. Fikri ilişkiye karşı değişmiş. Daha olumlu, daha sıcak. Sanki bir geri dönme, başlatma enerjisi var. Evet, korkuları var mı? Var. Bunu inkar edemem ben. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Kimseye pembe gözlük taktırmıyorum. Ama duygularını diğer açılımlara nazaran şu an bir tık daha kabul etmiş durumda. Şu sıra çok aklına geliyorsunuz. Büyücü biraz daha telepati, rüyalar. Belki aynı anda birbirinizi düşünüp belki de aynı anda birbirinizin rüyasına giriyorsunuz. Büyücü bunu işaret ediyor olabilir. Hoşuma gitti. Ay, kendimi göstermem iyi mi oldu? Bir aşk enerjisi doğdu şöyle. Efil efil bir aşk enerjisi koktu buralar. Hadi bakayım. Soğuklar geliyor. Ve sıcak bir aşk yaşayın. <laughs> Hepinizden bunun haberini bekliyorum. Uzatmayacağım. Çok güzel bir açılım. Olumsuz tarafı, korkuları, morkuları bir kenara bırakırsak, sanki bazılarınız güzel haber alacak ve bunu bozmak istemiyorum. İnkar etse de, kontrollüymüş gibi dursa da, ben merkezli gibi dursa da şu sıra sizi çok özlüyor. Yani yıldız zaten. Özlem. Çok özlüyor. Sadece bir kişiyi aşması lazım ya da bir olayı. Ondan sonra adım atacak gibi duruyor. Ama bunu soru olarak sormam lazım. Aklınızdaki insan size adım atacak mı? Yaralı da olsa, kızgın da olsa, evet bir adım atmak istiyor ama bazılarınızın engeli kaldırması lazımmış. <laughs> Ne yaptınız? Engellediniz mi? Siz yaptıysanız haklısınızdır. Ben size hiç kızamam. Hiç kızmam <laughs> danışanlarıma. Ama kızgın da olsa, öfkeli de olsa, üzgün de olsa bir adım atmak ve yüzleşmek istiyor.
Ne bileyim, bu son iki açılımdan sonra bugünkü açılım benim bir içimi açtı yani. Hayırlara vesile olsun. Koç dolunayı öncesi çektim ben bunu. Ee, dolunayın da etkisi aslında var burada. Dolunay da yirmi dokuz Eylül'de. Bakalım belki çok ani bazılarınız haber alacak. Ben zaten Kasım sonuna kadar hepinizden haber bekliyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun bu açılımımız. Ama aklınızdaki kişiyle çok bir enerji alışverişi yaptığınız açık. Birbirinizi düşündüğünüz açık. Her ne kadar şu an tablo olumsuz gibi dursa da her an her şeye hazırsınız. Mısra Toriçe'de de söyledi dersiniz. Mısra Toriçe'miz bunu videoda söylemişti dersiniz. Zaten hepinizden haber bekliyorum. Yorumlarda yazın. Instagram'dan mesaj atın. Ee, ben onları okuyorum yani, emin olabilirsiniz. Şimdi peki bu süre zarfında güzel geldi kartlar maşallah. Siz ne yapmalısınız? Neye dikkat etmelisiniz? Bu süre zarfında siz ne yapmalısınız? Neye dikkat etmelisiniz? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Bu süre zarfında siz ne yapmalısınız? Neye dikkat etmelisiniz? Güzel kartlar. Kendinize güveneceksiniz. Güven kartı geldi. Kendine güven. Kendine inan. Ee, ve şifa kartı iki tane çektim. Hayret bir şey. Bakın şifaya şifa kartı. Bilmiyorum okuyabiliyor musunuz ama şifa ve şifa yazıyor burada. İki tane şifa kartı arka arkaya ama ikisinde de şu yazıyor. Bunun üzerine düşünün. Burada diyor ki şimdiyi daha iyi yaşamak ve geleceğe özgürce bakabilmek için geçmişinden kurtulmalısın. Diğer kartta geçmişinle barış, bunu şifalandır. Şu anda yaşadıklarının kökeni geçmişinde yatıyor. Geçmiş çalışması yapın. Affedin. Ee, ve geçmişi bazılarınız artık geçmişte bırakmayı öğrenmeli ki şifayı bulabilsin. Ama çoğunuz şifalanıyorsunuz. Bunun da müjdesini vereyim. Bakın burada da bir güven kartı var. Burada da bir güven kartı var. Yani diyor ki endişe etme, güvendesin, her şey senin istediğin gibi olacak. Sen yeter ki güven, sen yeter ki inan, kendini gerçekten özgürce ifade et. İsteklerini özgürce, yüksek sesle ifade et ve gerisini bize bırak. Hayırlısı.
<sighs> İçim açıldı ya. Bir iki açılımdan sonra böyle güzel bir açılım yapmak o kadar iyi geldi ki bana. O kadar iyi hissettirdi ki kendimi. Enerji geliyor ya. Enerji diyelim. Enerji geliyor. Bazılarınızın hayatına hareket geliyor. Enerji geliyor. Aşk geliyor ya. Başka hiçbir açıklaması yok. Ve ben hepinizden bunu duymak istiyorum. Hepinizden bunu öğrenmek istiyorum. Benim içim açıldı. Umuyorum sizlerin de içi açılmıştır. Olumsuz bakmayın, karamsar bakmayın olaylara. Ne yaşıyor olursanız olun, sonuç olarak siz bu videoyu niyet edip açıp izlediniz. Demek ki iyi bir şeylerle yaşama potansiyeliniz var demektir. Bunu hiç unutmayın. Benim için keyifliydi. Umuyorum sizin için de keyifli olmuştur. Ee, benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim var. Oradan Özlem Hanım'a ulaşabilirsiniz. iki Ekim'e kadar aldığınız aldığınız danışmanlık benden. Ee, iki Ekim'den sonra ne dedim? üç Ekim'le on Ekim arası yokum. Ya iki Ekim'e kadar danışmanlık alacaksınız ya da on Ekim'den sonra danışmanlık alacaksınız. Bunun da bilgisini buradan vermiş olalım. Sizleri çok seviyorum. Çok da öpüyorum. Kendinize iyi bakın.